Tanışmıştık orada ufaktan, değil mi?
Evet, evet.
Bir ufak bir sohbetimiz oldu.
Aynen, aynen.
Bu da tesadüf değil yani şu anda. İyi oldu.
Hepimiz için inşallah en güzeli, en hayırlısı olur.
Hayırlısı, evet, hayırlısı olsun.
İnşallah, inşallah. Her şeyin hayırlısı her şeyden önce zaten.
Bu arada ben sizler için de programımız hayırlı uğurlu olsun. İnşallah en güzel programlar sizlerle birlikte olur. Sevgili izleyicilerimiz, Ekin TV'den
Pazartesi.
her pazartesi saat 22 ile 12 arası bu güzel programı kaçırmayın diyoruz.
Doyumsuz Türküler.
Doyumsuz türküleri kaçırmayın.
4 yıldır buradayız. 4 yıldır aralıksız buradayız.
Evet.
Evet, bu arada yine mesajlarımız var. Onları okuyacağız. 2353 mesaj numaramız sevgili dostlar. Ekin yazıp boşluk bırakıyorsunuz 2353'e.
Gönderiyoruz.
Yaren Uslu, İbrahim Turgan, Servet Şahin buradayız.
Servet Şahin.
Servet Şahin. Buradayız.
Bekliyoruz. Bizi ilk
Bu arada
Bol bol mesajlar.
programımızda yalnız bırakmayın.
evet.
Evet, yalnız bırakmayın.
Evet.
<laughs>
Bu arada bizleri şu an izlemekte olan Tokat Yeşilyurt, Sekücek Köyü dostlarımız var. Onlara selamlar gönderiyoruz. Kısmet olursa ayın birinde, yani Cuma akşamı güzel bir dayanışma gecemiz olacak. Dernek Başkanımız Ahmet Erbay aramızda, dostlarımız aramızda. Hoş geldiniz diyorum.
Hoş geldiniz.
Evet, sağ olun.
Hoş geldiniz.
Evet, yerimize geçelim.
Evet, geçelim bakalım.
Şöyle yine oradan sohbetler ederiz.
Buyurun. Şöyle sizi ortaya alacağız.
Teşekkür ederiz.
Hemen birkaç mesaj okuyalım dostlar. Özlemişiz mesaj okumayı burada. Servet abi, programımız hayırlı olsun. Allah utandırmasın. İbrahim Bey, başarılar dilerim. Stüdyoda bulunan herkese selamlar, saygılar. Göksal Karaca. Alttan başlıyoruz.
Evet, evet.
Teşekkür ederiz.
Göksal Karaca'ya teşekkür ediyorum. Ben başsağlığı diliyorum. Bilal Karaca'nın yeğeni. Yine diğer yeğeni geçtiğimiz hafta vefat etti. Ben kendim Ankara'daydım, bulunamadım ama üzüntülerini paylaşıyorum. Başsağlığı diliyorum tekrardan.
Allah sabır versin.
Allah sabır versin.
Bütün çiftlik köylerine buradan. Selam, ben Sivas Suşehri'den Zekeriya Aksu, İstanbul Bağcılar'da oturan Suşehirlilere Yaren Uslu'dan Babam türküsünü armağan ediyorum demiş.
Tüm babalar için gelsin, size derman olsun. Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
İyi akşamlar, ben amcaoğlu Ahmet Şahin. Yeni programımız hayırlı uğurlu olsun. İbrahim Şeyh köyüne de selamlar olsun demiş. Evet, bütün Reşadiye'ye, bütün İbrahim Şeyhlere selamlar olsun. Şahin Otocam, Ahmet Şahin abim, kendisi de 100 yılda, Esenler 100 yılda komşum. Sağ olsun, bizi yalnız bırakmadı ilk programımızda. Selam kardeşim, ben Erdal Uslu. Yeni programın hayırlı olsun, başarılar dilerim. Hayırlı akşamlar demiş. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Bütün Elpitlilere, Akarçaylılara buradan selamlar gönderiyorum. Yine Alaca'dan, Çorum Alaca'dan güzel dostum Hasan Üzen, kendisi Alaca'da hamam işletmeciliği yapıyor. Onun aracılığıyla da, Hasan Üzen aracılığıyla da bütün Kolköylü dostlara selamlar gönderiyorum. Doyumsuz Türküler Çamoluklu Yaren Uslu Hanım'dan Babam türküsünü <laughs> rica ederim demiş.
Teşekkür Ediyoruz. Size de armağan olsun. Sağ olun, var olun.
Türkü meşhur oldu senden önce.
Çok şükür.
Doğru mu?
Ama işte önemli olan baba. Babalarımız, atalarımız bizim en kıymetli varlıklarımız. Babalar için yazılmış bütün türküler tabii ki meşhur olmak zorunda diyoruz.
Babanın yeri bir başka.
Evet, evet,
Evet,
Gerçekten bir başka.
evet.
evet.
Bütün babalara bir alkış alalım.
Şimdi baba... Evet.
Bütün babalara. Selam olsun.
Yine Yaren Hanım'a sanat hayatında başarılar dilerim. Kendisinden bir türkü rica ediyorum. Stüdyoda bulunan Gülbeyaz ablama saygılar, selamlar demiş Göksal Karaca. Vay Göksal'ım, teşekkür ederim. Sağ olun. İlk programda böyle mesajlar bekliyoruz dostlar. Akkaya'dan, Alibeyli'den, burada aramızda kim var? Çamköy'den, Turhal'dan, Oymadere'den, Mansurlu'dan,
Çamoluk'tan,
Çamoğlu'nun hangi köyü? <laughs>
bütün köylerinden hiç fark etmiyor.
Hep mesaj bekliyoruz.
İnşallah.
Evet.
Ne yapalım Servet abi biraz?
Bir şeyler yapalım.
Ya
Boş durmak yok.
Ben
boş durmayalım bugün
Bugün çok dolu
şimdi
bol bol.
dolu.
bir Amasya türküsü isteği vardı. Hem onu okuyacağım, albümden yine okuyacağım bugün.
Evet.
Bütün Amasyalılara, bütün türkü severlere armağan olsun.
Amasya'nın güzelleri, türkü söylüyor dilleri. Hele bir tanesi var ki şu gönlümün dilberi. Hele bir tanesi var ki şu gönlümün dilberi. Amasya'ya paşa mısın? Şu derdime derman mısın? Yoksa benim babam mısın? Ver öpeyim ellerini. Yoksa benim babam mısın? Ver öpeyim ellerini.
Çok yalvardım babasına, ne Nuh dedi ne peygamber. Dedim dayanamıyorum, gel kaçalım biz beraber. Dedim dayanamıyorum, gel kaçalım biz beraber. Amasya'ya paşa mısın, şu derdime derman mısın? Yoksa benim babam mısın? Ver öpeyim ellerini. Yoksa benim babam mısın? Ver öpeyim ellerini. Kızı razı edemedim, babam vurur bizi dedi. Amasya'nın paşasıdır, razı etse olur dedi. Amasya'nın paşasıdır, razı etse olur dedi. Amasya'ya paşa mısın, şu derdime derman mısın? Yoksa benim babam mısın? Ver öpeyim ellerini. Yoksa benim babam mısın? Ver öpeyim ellerini. Amasya'ya paşa mısın? Şu derdime derman mısın? Yoksa benim babam mısın? Ver öpeyim ellerini. Yoksa benim babam mısın? Ver öpeyim ellerini. Amasya'ya paşa mısın? Şu derdime derman mısın? Yoksa benim babam mısın? Ver öpeyim ellerini. Yoksa benim babam mısın? Ver öpeyim ellerini.
Ne güzel bir parça, ne güzel.
Ağzına sağlık.
Yüreğine sağlık Servet abi. Çok güzel bir parça.
Söz müzik Kerem Özdemir ait yine.
Vallahi.
Bugün valla Kerem Özdemir gidiyor.
Bu da mı Kerem Özdemir?
<laughs> Vallahi Kerem abi, onun elinde on marifet.
Evet, ona ait.
Servet abi.
Yemin ediyorum.
Ben ne dedim programın başında? Fabrika gibi adam dedim değil mi?
Fabrika, evet.
Abi adam hani bir tekstilde olur ya, kumaş mesela ne yapıyor?
Aynen, aynen. <laughs>
Ham madde kumaştan, dikimden, ütü paketten şeye kadar gönderiyor, mağazalara kadar.
En güzel örneği, pardon, en güzel örneği aha.
Aynı değil mi?
Aha.
Köyden geldim.
Yani bak, evet.
Çamoluk'tan geldim.
He.
Yazdı, çizdi, hemen albümü yaptı, bir klip yaptı. Aha da Çamoluk çıktı.
Tamam. <laughs>
Çamoluk kızı Yaren Uslu.
Evet.
O zaman şöyle yapalım.
Kerem Özdemir, Okyanus Müziği Marifeti.
Nasıl başladı bu iş? Nereden geldi? Yani o zaman anlat, ayakta konuşalım madem öyle.
Vallahi he, ayakta konuşak hiç fark etmez. Zaten fazla yerimde oturamıyorum.
Boy farkı var ama olsun, ne yapalım artık? Problem yok.